Değerli seyirciler, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Rusya Parlamentosu Duma'da Milli Ekonomi Modelini anlattı. BTP liderinin konuşmasının satır başlarını dün ekranınıza getirmiştik. BTP liderinin tezi üzerine Rusya'nın önde gelen siyaset ve bilim adamları da değerlendirmelerde bulundu. İşte o isimlerden biri de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in danışmanı olan Profesör Doktor Andrei Kotrotkoi'du. Kotrotkoi, eski ekonomi modelleri ömrünü tamamlamıştır ve yeni bir ekonomi modeline ihtiyaç vardır. O da MEM'dir. Rusya olarak milli ekonomi modeliyle başarıya ulaşacağız, dedi.
İktisat literatürüne sunduğumuz milli ekonomi modeli Rusya başta olmak üzere 120 ülkede kısmen de olsa uygulanmaktadır. Denilebilir ki milli ekonomi modeli sessiz bir devrimle kapitalizmi tarihe gömüyor.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın Rusya Parlamentosu Duma'da yaptığı konuşmadan sonra söz alan Rusya'nın önemli siyaset ve bilim adamları da model üzerine konuşmalar yaptı.
Российской экономической литературы.
O isimlerden biri de Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in danışmanı olan Profesör Doktor Andrei Korotkoi'du. Putin'in selamlarını getirerek sözlerine başlayan Korotkov, bağımsızlığımızı ve güvenliğimizi teminat altına alan bir ekonomi modeli lazımdır dedi. İşte Korotkov'un açıklamaları.
Rusya Parlamento binası Duma'da böyle bir oturumdan dolayı mutluluklarımı söyleyerek konuşmama başlıyorum. Rusya Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin'in en içten selamlarını sunuyorum. Dünya ekonomisine gerek kapitalizmin gerekse komünizmin çözümsüz kaldığı şu zamanda biz milli ekonomi modelini çok önemsiyoruz. Günümüzde ekonomik çıkmazların, şu an yaşanan krizlerin çözümünün sadece milli ekonomi modelinde olduğunu ifade edebilirim. İnsanlığın gelişiminde, yaşantısında insan merkezli olmasından dolayı bu model tüm ihtiyaçlara cevap veriyor, çözüm oluyor. Milli ekonomi modelinin uygulanması tam bir bağımsızlıkla elde edilir. Bağımsızlık olmazsa hiçbir sistem güven veremez. Bizler ilk zamandan beri Profesör Doktor Haydar Baş'ı ve Milli Ekonomi Modelini takip ediyoruz. Ülkemizde uygulayacağımız modelde gelir dağılımında adaletli olunması gerekmekte, Rusya'nın gelişmesi için bu çok önemlilik arz etmektedir. Eski düşüncelerimizi değiştirmeliyiz. Sağduyulu, güvenilir ve vicdan muhasebesi yapmalıyız. İnanç, adalet ve sağduyu olursa işte o zaman insanlar arasında itibar meydana gelir.
Profesör Doktor Haydar Baş'ın insan erdemi merkezli milli ekonomi modeli Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ufkunu ve önünü açtı. Rusya'nın siyasi ve ekonomik bağımsızlığı milli ekonomi modeliyle meydana geldi. Sürekli büyümeyi ve insana karşı adaleti temin eden bir mekanizma oluşturuyor milli ekonomi modeli. Bu modelin temelini oluşturan gerçeklik ve gelir dağılımındaki adalet Rus halkı tarafından benimsendi. Bu model sadece belli bir ülkede değil, tüm dünya ülkelerinde uygulanabilecek ideal bir modeldir. Rusya günümüzde tüm ihtiyaçlarını karşılayacak bir modele kavuştu ve kendi kaynaklarıyla kendi üretimini sağlayacak bir ekonomik modele ihtiyacı ortadan kalktı. Rus kamuoyunun ve devlet başkanının da dediği gibi kendi öz kaynaklarıyla hızla kalkınacak bir modele ihtiyaç vardı. Dünya ekonomik olarak çıkmazda problemlerle uğraşıyor. Bu çıkmazın aşılması ve problemlerin çözülmesi için Profesör Doktor Haydar Baş'ın modelini uygulamak gerekiyor. Bu modeli uygulamak için bir ortam oluşmalı.
Не могу не остановиться на проблеме, которую вижу каждый день,
Problemleri çözmek için çare olmayan eski modellerden şimdi böyle yeni bir modele geçmemiz gerektiği ekonomist bilim adamları tarafından konuşuluyor. Ben başkanlığını yaptığım bölgeden iyi biliyorum ki eski modeller insanın ihtiyaçlarına cevap vermiyor. Biz kendi bölgemizde tüm problemleri halletmek için Profesör Doktor Haydar Baş'ın milli ekonomi modelini uygulayarak başarılı gelişmeler elde ediyoruz.
Обновление механизмов нашей демократии, построение системы власти.
Ben eminim ki Profesör Haydar Baş'ın milli ekonomi modeli dünya insanlığının geleceğini kuracak tek ekonomik modeldir. Bizleri buraya gelip aydınlattığı için kendilerine teşekkür ederim.
Будущее. Спасибо.